Bunda Yakın.
Yavrum siz dinlenin. Görmüyoruz şu an. Evet, kamera.
Çıkmayı unutma.
İstemiyorum. 3, 2, 1, Kuzey hızlı.
Kardeş istemiyorum ben. Anne.
Kestik.
Aferin sana.
Oluyor.
Kolları unutma. Yaptı da şey oldu düşerken.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Evet şurada. Basamağı atarken kol bastın ya.
Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz.
Kollarını başla. 1, 2, 3. Gitti. Bak görüyor musun?
Sizler için sevilen oyuncumuz Sinem Ünsal'ın bugünkü Instagram paylaşımını takdim ediyorum.
Birazcık birazcık şey dengede kalmaya çalışıyordun ya bunu bastığında.
Güzeller güzeli oyuncumuz Instagram'dan sonunda kavuştuk notuyla arkadaşlarıyla fotoğraf paylaştı.
Diye atıyordun ya, öyle yap. Tamam mı? Biraz dur sonra at.
Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Uzak şehir oyuncularının günlük paylaşımlarını anında sizlere iletmeye devam edeceğim. Yaz boyunca birbirinden özel paylaşımlar, oyuncularımızın tatil görüntüleri ve ikinci sezonla ilgili spoiler bilgiler anında kanalımda bulunacaktır. Bunun için kanalımı takip etmeyi, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki